Alkali iyonize su ifadesi iki kavram içermektedir. Bunlardan birisi suyun alkali olması, ikincisi de iyonize olması. İyonize olması bir süreci ifade ediyor. Bunu ayrıca konuşmak gerekir ama önce alkali olması ne anlama geliyor bunu değerlendirelim. Bir suyun alkali olması, bu suyun içerisindeki alkali minerallerin oransal olarak asidik minerallerden daha yoğun olmasını ifade ediyor. Alkali mineraller nelerdir? Aslında yaşamsal değeri çok yüksek minerallerdir. Kalsiyum, magnezyum, mangan, potasyum, sodyum gibi insan vücudu açısından fayda üreten minerallerin hemen hemen hepsi alkali minerallerdir. <clears throat> Suyun iyonize olması ne anlama geliyor? Bu minerallerin iyon formuna dönüştürülmesi anlamına geliyor. Bu aslında suyun alkali olması kadar kıymetli bir durum. Çünkü eğer dışarıda bir iyonizasyon prosesiyle suyun içerisindeki mineraller iyon formuna dönüştürülmemişse bu işlemi vücudumuzun yapması gerekiyor. Vücudumuz bu alanda çok başarılı değil. Dolayısıyla suyla birlikte aldığımız minerallerin çok büyük bir bölümü kullanılmadan tahliye ediliyor. Ancak bir iyonizasyon sürecinin sonunda ortaya çıkmış bir su varsa içindeki mineraller iyon formunda olduğu için bu mineralleri çok büyük ölçüde kullanabiliyoruz. Kavramın başına dönecek olursak alkali iyonize su dediğimiz zaman alkali mineraller açısından biyo yararlılığı, faydalanım değeri çok yüksek bir sudan bahsediyoruz.